Koronavirüs nedeniyle ülkemizde bir dizi tedbirler alınmış bulunmaktadır. Bu tedbirler zorunludur ve faydalıdır. Ancak bunların ekonomik sonuçları olacağı da bilinmektedir. Sermaye birikimi yeterli olmayan esnaf ve sanatkarlarımız uzun zamandır iş yerlerini açamadıklarından zor günler yaşamaktadırlar. Birçok iş yerimiz haftalardır kapalı durumdadır. Pazar yerlerinde sebze ve meyve dışında seyyar esnaflar giyim, tuhafiye, züccaciye ve benzeri iş yerlerimiz kapalı durumdadır. Bu mesleklerde ticari hayatın vadeli olarak devam ettiği de bilinmektedir. İş yerlerimizin yani sergilerimizin kapalı olması nedeniyle hasılat elde edemediğimiz için senetler ve çekler rüyalarımıza girmektedir. Bilinmelidir ki bu meslek gruplarında alışverişten elde edecekleri hasılat dışında bir başka gelir bulunmamaktadır. Hal böyle olunca ve iş yerleri devletimizin talimatıyla kapatılmış olması nedeniyle bu zor dönemde çeklerin yazılmadan, senetlerin protesto edilmeden ve alacakların hakları saklı tutularak bir çözüm bulunması, bu konuda yasal bir zemin hazırlanması esnaf ve sanatkar için çok faydalı olacaktır. Soma esnafı adına saygılarımla.